Selam. Evet, bugün Five Nights at Freddy's'in 3. bölümü ve 3. gelişiyle, gelişi dedim lan. Gecesi neyse. 3. gelişiyle karşınızdayım. Bu bölüm farkındayım biraz gecikti. Gecikmesinin sebebi ne biliyor musunuz? Okul ve dersler. Şimdi kaçıncı sınıf olduğumu söylemeyeyim. İleride bir gün söylerim. Ortaokulum ama şunu bilin. Ortaokulum. Gidip de ilkokul olacak halim yok yani. Neyse, ortaokulum. Yani dersler çok yoğun. Yoğun dedim ya, bak konuşamıyorum. Yoğun ve o yüzden gecikti. Bir de okuldan gelince uykum geliyor böyle. Okulda yoruluyorum, aşırı yoruluyorum. Bir uykum geliyor. Uyuyorum. Ve bu gece sadece bir dur da konuşayım be. Bu gece üçüncü gecede sadece Chica aktif. Chica aktif. Evet, mutfakta. Üçüncü gecede sadece Chica ve Foxy aktif. Yani Bonnie de gelebilir de ama o çok gelmiyor. Ama üçüncü gecede Chica ve Fox...
Ayıp oluyor.
Konuşamıyorum bak, çıldıracağım.
Çıldırma.
Chica ve Foxy çok aktif. Çok aktif, hızlı geliyorlar. Zaten Chica'yı gördünüz, saat daha 12. Saat daha 12, neredesin acaba? Evet, kafası yamuk Chica. Foxy çıkmadı, neden ya acaba? Her neyse. Evet, Chica şu an yanımızda ve öyle bir bakışı var ki. Hay senin bakışına başka bakışmıyor. Böyle tarz bak, böyle tarz, böyle havalı bak böyle. Senden korkayım. Ama senin bakışına bak. Bu nasıl bakış? Her neyse. Bak şimdi mekala. Ya konuşamıyorum. Mekala dedim. Mesela diyecektim. Mekala. Selamun aleyküm. Neyse. Mesela bakın Bonnie hiç gelmedi. Bu gece Chica ve Foxy aktif ama Foxy gelmiyor. Gittin mi? Gittin, tamam. Şimdi neredesin? Buradasın. Tamam. Bir de birinci ve ikinci gece kolay. Üçüncü gece orta. 5, 4 ve 5 zor arkadaşlar. Bence bu gece geçerim diye düşünüyorum. Geçerim bence. Bana göre kolay. Normalde orta ama bana göre kolay. Her neyse. Şöyle bakalım. Foxy hiç çıkmadı he. Hiç perdeden çıkmadı böyle. Kafasını bile çıkartmadı. Ve çıkan nerede abi? He, burada. Ne yapıyorsun lan orada?
Takılıyor öyle. Neyse, şarjımı çok harcamayayım. Bir süre tablete bakmayacağım. Ya kameraya bakmayacağım daha doğrusu. Abi bak, bir kere aldım böyle baktım bak. Düştü. Bak. Şimdi evet, 57 düşmedi neyse. Aa, neredesin? Neredesin ha? Çıka çıka. Çıka çıka neredesin? Allah aşkına bir şey karşılaştırma yapacağım da. Chica'nın kameraya gözükmesi lazım. Bir dakika. Chica'cığım, seni bir görebilir miyim? He. Şuradaki Chica'ya bakın. Bir de Chica'nın oyuncağına bakın. Hangisi daha tatlı sizce? Tabii ki de bu oyuncak. Oyuncağına bak. Kendisine bak. Evet. Böyle bir karşılaştırma. Şarjım 50'ye düştü ve daha 3 saat var. Benim biraz dikkatli kullanmam lazım. Oyundan biraz ses kasacağım. Şu an konuşmuyorum. Dinliyorum. Evet hala. Allah! Freddy güldü lan. Lan! Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hocam dalga mı geçiyorsun? Bonnie nerede? Bismillah. Hocam, hocam. Freddy 3. gece gelmiyordu. What? Hocam. Hocam sen ciddi misin? Hocam sen ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın. Sen ciddi. Sen ciddi. Sen ciddi. Sen ciddi. Bismillahirrahmanirrahim. Freddy yok. Freddy yok. Sen ciddi. Sen ciddi misin oyun? Üçüncü gecede Freddy geliyordu. Aşırı nadir ama. Ve ben şu an çok şanssızım. Abi ben nane yedim. Şarjım da 39. Ben nane yedim abi. Evet ben geçemeyeceğim. Oo, Freddy orada bakın. Gözü var orada. Orada. Freddy orada. Bu ne? Kapılara bak. Abi Foxy'ye bak. Abi ben nereye bakacağımı şaşırdım valla. Oğlum ne oluyor? Neredesiniz? Kaybolmayın lan. Bismillah bismillah. Allah'ım yarabbim şu an çok tedirginim. Vallahi terledim şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim. Saat 4. Ya Rabbim ya Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Ben çıldıracağım. Saat 4. Aa bak Freddy burada. Bir şey diyeceğim. Sen niye kızlar tuvaletindesin? Kamera bir dönsün göstereceğim.
Baksanıza kızlar tuvaletinde. Ayıp be Freddy. Nerede nerede neyse. Bonnie nerede oğlum? Bonnie yok. Ha Bonnie burada. Chica nerede? Chica burada. Tamam. Foxy çıktı mı? Foxy çıkmadı, tamam. Allah'ım yarabbim. 5 olsa saat. Çıldıracağım. 5 olmuyor ya. Allah'ım yarabbim. Biraz ses dinleyeceğim. Adım sesi yok şu an. Chica hala burada. Bonnie. Bonnie hala orada. Freddy hala burada mı? Freddy hala burada. Tamam. Saat 5 oldu. Kapıları kapatıp beklesem mi? Bence beklemeyeyim. Ya dur. Tamam, Allah Allah. Tamam. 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 Bonnie geldi. Bonnie geldi. Gelmemiş gelmemiş. Tamam, sakin. Sakin. Bismillahirrahmanirrahim. 16 şarjım kaldı. Hayır, 5. Saat 5. Ölürsem kudururum yani. Kudururum. Mükemmel heceleme. Neyse. Şu an vallahi beni vallahi billahi beni yani vallahi billahi demeyeyim de çok büyük yemin etmeyeyim de bir terledim böyle sıcakladım. Bismillah, neredesiniz? Neredesiniz? Abi şarjım 10'a düştü ya Resulallah. Şu an bitti, tamam tamam kardeşim tamam. Işığa bir kere bastım mı bir daha kapanmıyor ya. Foxy'ye bir kere daha bakayım, son bir kere. Ya bakamıyorum ki, hareket ediyorlar. Hareket edince kamera bozuluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Resulallah. Heh, Foxy yerinde değil. Foxy bir daha bize koşmaz. Allah'ım. Şarjım 7. Ha Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim sana şükürler olsun. Çok bağırdım lan. Neyse. 4. bölüm ve 4. geceyle görüşmek üzere. Evet. 4. gecedeyiz. Her neyse. Hoşça kalın. Bakın şimdi. Tableti açtığım an video bitecek.